Şu anda Öz Kartalbey Turizm olarak efendim otelimizden çıkıyoruz. İnşallah deve çiftliğine gideceğiz. Hudeybiye barışının olduğu yere gideceğiz. Sonra da Öz Kartalbey Turizm'in bütün bunlar ücretsiz gezilerimiz vesairemiz. En sonunda da şirketimizin bir sürprizi var. Yani bir ikramı var diyelim. Anlayan anlar onu inşallah. Efendim Rabbim Teala gelmek isteyen, arzu edenleri de bir an önce buraya getirsin. Ankara'yı bir zaman, en yakın zamanda. Öz Kartalbey Turizm'in ücretsiz gezilerinden inşallah Hudeybiye'ye gideceğiz.
طب اطلع يا حتة الجاموس، أنا هعطيك إشارة. هذا والله أعطوا إشارة.
Hudeybiye Anlaşması'nın müsalahasının olduğu yere gideceğiz.
هنا بالذات البلد هنا فيها صبر، ممكن يجي هذا تأمين، معلوم تأمين، تأمين بيشيلهم كل حاجة.
İnşallah orada ihram giyeceğiz. Ve ihram namazı kıldıktan sonra Rabbim Teala dilerse orayı anlatacağız.
هذا خبط رزع تأمين.
Hudeybiye'de neler olmuş. Kardeşlerimiz sağ olsun bizi oraya götürüyor şirketimiz. Oradan da deve çiftliğine götürecek. Ondan sonra da en sonunda biz kardeşlerimizin hepsine birden şirketimizin bir sürprizi var. Şöyle diyelim, ikramı var. Allah şimdiden gelenlerden razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Can Ahmet'sin.